Herkese merhaba arkadaşlar. Hepsi Merak'tan kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni gelen görüntüleri sizler için bir araya topladım. İtalya'da yaşayan ünlü oyuncu e, yepyeni paylaşımlar yaptı İtalya'dan. Ben de o görüntülerin hepsini sizler için bir araya topladım. İtalya'da e, büyük anlaşmalara imza atan Can Yaman hayran kitlesi gittikçe artıyor. Nereye giderse orada tanınıyor başarılı oyuncu. E, şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.